Ayça Butik, Çerkezköy Atatürk Caddesi'nde yoğun bir katılım ile gerçekleştirilen törenle hizmete açıldı. Açılış törenine Çerkezköy Kaymakamı Metin Kubilay ve eşi Füsun Kubilay, Kapaklı Kaymakamı Aslı Aynoğlu Kuzulu, Çerkezköy Belediye Başkanı Ali Ertem ve eşi Nuran Ertem, AK Parti Çerkezköy İlçe Başkanı Alaaddin Demirbağ, AK Parti Çerkezköy Belediye Başkan aday adayı Aynur Düzgüner ve Mehmet Danyeli ile çok sayıda davetli katıldı. Açılış öncesi konuşma gerçekleştiren Çerkezköy Belediye Başkanı Ali Ertem tebriklerini iletti.
Çerkezköy'ümüze ve tabii ki sahiplerine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Güzel güzel işler yapmalarını, zaten güler yüzlerle iyi hizmetler edeceklerini biliyoruz. İnşallah Çerkezköy halkımızın da göstereceği teveccühle bu güzel mağaza hak ettiği yeri bulacaktır. Yalnız konsepte bir yanlışlık yapılmış, onu buradan söylemek isterim. Çerkezköy'de bu kadar zarif bayanlar varken 30-42 beden üzerindeki tarafın iş yapmayacağını düşünüyorum. Biraz fazladan koymuşsunuz onu.
Yani taşlar başımızı bayağı bir yardı. Başımız bayağı bir yardı.
Ya yapmayacak diyorum ben, yani sizi zarif bayan olarak görüyorum. Neyse, işin espri tarafı. Allah hayırlı etsin, Allah mahcup etmesin, utandırmasın, hayırlı olsun. Hakikaten Çerkezköy'ümüz gittikçe büyüyor, gelişiyor. Geliştikçe, büyüdükçe de böyle güzel mağazalar Çerkezköy'de oluyor. Çünkü bunlar ihtiyaç. Çerkezköy'ün parasının başka taraflara gitmesinin taraftarı değiliz. İnsanlarımızın karşılık bulacağı, aradıklarını bulabilecekleri, kaliteli markaların olabileceği mağazaların sayısının artmasını arzu ediyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Bu cesaretiniz dolayısıyla sizi kutluyorum. Hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Programda kısa bir konuşma gerçekleştiren Çerkezköy Kaymakamı Metin Kubilay, güzel bir şekilde dizayn edilmiş ve belli başlı markaları Çerkezköy'e kazandıracak olmasından dolayı Ayça Butik'in açılışından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Muhterem hanımefendinin bu güzel şekilde dizayn edilmiş ve ilçemize belli başlı markaları kazandıracak olmasından dolayı büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Biraz önce Sayın Belediye Başkanımızın da söylediği gibi Çerkezköy'ün artı değerlerinin, Çerkezköy'ün maddi değerlerinin başka yerlere gitmesindense Çerkezköy'de kalması gelişme için, büyüme için artı bir fonksiyonel görev olacaktır. Bu anlamda böyle marka iş yerlerinin açılmış olmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. İnşallah bu süreç artarak devam edecektir. Hakikaten de yaklaşık 3 aya yakın bir zamandır Çerkezköy'de görev yapıyor olmamıza rağmen Bu tür iş yerlerinin büyük bir ihtiyaç olduğunu müşahede ettik. İstanbul'a gideceğine, başka yerlere gideceğine Çerkezköy esnafı iş yaparsa daha memnun oluruz. Buranın insanı kazanırsa çok daha memnun oluruz. O yüzden biz girişimcilerimizi tebrik ediyoruz. Bundan sonraki süreçte kendilerine başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar diliyoruz. Hepsize saygılarımı sunuyorum.
6 bedenden 56 bedene kadar ürünlerle Çerkezköylü bayanlara hizmet verecek olan işletmenin açılışında yer almaktan duyduğu memnuniyeti paylaşan Kapaklı Kaymakamı Aslı Aynaoğlu Kuzulu, açılan iş yeri bir bayan olarak bana da hayırlı olsun diye konuştu.
Hep beraber açılışı davet etmek kalıyor herhalde.
Evet, çok teşekkür ederim.
Peki.
Açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından katılımcılar reyonları gezdiler.